yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş Cuma, şehir sokaklarına çıktık. Dakika bir olmadan birinci ilkellik gördüm derken, evet, ikinci ilkelliği de gördük. Kocaman bir çiğ kemik parçasını atmışlar sokağa. Kedi köpek yesin diye. Yani köpek dönüp bakmıyor bile ya. Yani kaldı ki yani bu hayvanlara, kediye, köpeğe çiğ, pişmemiş çiğ et, kemik vermek ya büyük eziyet ya, yazık ya. Yazık. E ne oldu şimdi, attınız onun köpeğin önüne yesin diye koca pişmemiş kemiği hayvan yiyemiyor veya yemiyor. Çünkü nedir, hayvan hasta yani. Dönüp bakamıyor bile. Ama bu kemik orada mikrop, pislik üretip duracak. Sonra da gelsin belediye temizlesin. Ha, nah temizlesin. Temizlemesin, pislik içerisinde kendi pisliğinizde yaşayın gitsin yavşaklar.